Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Pinoo'yu kullanarak bir branda sistemi yapacağız. Ve artık yağmur yağdığı zaman eğer bir balkonunuz varsa veya bahçeniz varsa brandanız hemen kapanarak hiçbir şekilde çamaşırlarınız da masanız da ıslanmayacak. Peki bu proje için neler gerekli? Hemen bakalım. Bir tane Pinoo kontrol kartı, servo motorumuz, servo motor dönüştürücüsü, servo motor kolu, bir tane su seviye sensörü, pilimiz, pil şapkamız ve bağlantı kablolarımız. Bir tane de USB kablomuz, bilgisayarımız ile Pinoo kontrol kartımız arasındaki bağlantıyı kurmak için ve tasarımımız ile Pinoo kartlarımızı ve sensörlerimizi sabitleyebileceğimiz bir tane silikon tabanca. Hemen seviye sensörümüz, su seviye sensörümüz ve servo motorumuz nasıl çalışıyor bunları bir hatırlayalım. Servo motorumuzun 3 tane kablosu vardı. Kablolarının renklerinin bir önemi var mıydı? Evet vardı. Kahverengi dönüştürücü üzerinde GND'ye, kırmızı 5 volta, turuncunun da D0'a gelmesi gerekiyor. Hemen denk gelecek şekilde takıyorum. Kontrol ediyorum. Kahverengi GND, kırmızı 5 volt, turuncu D0. Harika. Peki servo motorumuz Pinoo kontrol kartımıza nasıl bağlanıyor? Şöyle bakıyoruz hemen. Üzerinde mor renkli bir etiket var. Mor kapılara bağlıyorduk. Yani 1'den 6'ya kadar olan kapılar benim servo motorum için uygundu. Hemen bağlantı kablosunu öncelikle dönüştürücüme taktım. Sonra kendime bir tane kapı seçtim. Ben 2 numaralı kapıyı seçiyorum. Kolunu sonrasında takacağız. Su seviye sensörümüz. Su seviye sensörümüz de bize suyun değerini veriyordu. 0 ile 1023 arasındaydı bu değerler. Eğer 0'a yaklaşıyorsa kuru, 1023'e yaklaşıyorsa da ıslak olduğunu anlıyorduk. Peki su seviye sensörümüzü nasıl bağlıyoruz? Sensör kartımızın üzerinde kırmızı renkli bir etiket vardı. Bu şu anlama geliyordu. Pinoo kontrol kartı üzerindeki kırmızı etiketli kapılara bağlayabilirim. Yani 7, 8, 9, 10 numaralı kapılar benim su seviye sensörüm için uygundur. Hemen bağlantı kablomu taktım. Ben kapılardan birini seçiyorum. 7 numaralı kapıyı seçtim. Sizler dilediğiniz kırmızı renkli kapıları seçebilirsiniz. Evet. Şimdi hemen bilgisayarımız ile Pinoo kontrol kartımız arasındaki bağlantıyı oluşturalım. Önce bir ucunu bilgisayara takıyorum. Daha sonra USB kablomun diğer ucunu da Pinoo kontrol kartıma takıyorum. Evet. Şimdi bilgisayarımdan mBlock programını açabilirim. mBlock programını açtıktan sonra Pinoo kontrol kartımızı kodlayabilmemiz için Pinoo eklenti paketini indirmemiz gerekiyor. Uzantılar diyorum. Uzantıları yönet. Arama bölümüne Pinoo.
Ve çıkan Pinoo eklenti paketini indir diyorum. İndirme işlemi bittikten sonra çarpıya basarak kapatıyorum. Uzantıları kontrol ediyorum. Pinoo seçili mi? Evet seçili ama Arduino da seçili. Arduino ile işlem yapmayacağım için Arduino'yu kaldırıyorum. Kartlara geliyorum. Arduino Nano seçili mi? Evet. Bağlan diyorum. Seri port ve çıkan COM değerini seçiyorum. Bende COM6 çıktı. Sizlerde COM3, COM5, COM7 gibi farklı değerler çıkabilir. Bu şu anlama geliyor. Pinoo kontrol kartınızın bağlı olduğu portun ismi. Seçtim. Bağlantı oluşturuldu. Bağlan deyip aygıt yazılım güncellemesi yapıyorum. Aygıt yazılım güncellemesi mBlock yazılımı ile Pinoo kontrol kartımızın haberleşmesini sağlıyor. Bununla birlikte Pinoo kontrol kartımızın içerisinde kod varsa, daha önceden proje yapıp bu projenin kodlarını yüklediysek onları silmemizi sağlıyor. Ya da bir proje yaptık, tasarımından, bağlantısından, kodlamasından, her şeyinden eminiz ama bir türlü çalışmıyorsa hemen aygıt yazılım güncellemesi yapabilirsiniz. Kapat diyorum. Robotlara geliyorum. Hemen şimdi bir su seviye sensörümüzden değer okuyalım. Değer okumak için su seviye sensörünün kodunu aldım. Kaç numaralı kapıya bağlı? 7 benimkisi. Sizler kaça bağladıysanız buradan onu seçiniz lütfen. 7'de bıraktım. Ekrandaki karakterime söyletmek istediğim için görünüm diyorum. Merhaba değerinin içerisine kod bloğunu yerleştiriyorum. Ben bunu sürekli söylemesini istediğim için kontrolden sürekli tekrarla koduyla birleştirdim. Bir olaya bağlayarak çalıştırmak istiyorum. Olaylardan yeşil bayrağı bağladım. Yeşil bayrağı bastım. Bana şu an 0 değerini veriyor. Hemen yanımda bir su var benim. Sudan birazcık alıyorum. Gördüğünüz gibi değerlerim ne yaptı? Yükselmeye başladı. Harika. Su seviye sensörüm çalışıyor. Şimdi bir de servo motorumuzu kontrol edelim. Servo motorumuzu kontrol etmek için robotlar bölümüne geliyorum. Servo motorun kod bloğunu alıyorum. Kaç numaralı kapıya bağladım? Ben 2'ye bağladım. Buradan gelip 2 diye seçiyorum. Açı olarak bir 0'a getirelim. Bunu da boşluk tuşuyla kontrol edeceğim. 0'a getirdim. Gördüğünüz gibi döndü. Şimdi 90'a getirmek istiyorum. Tamam, 90'a getirdikten sonra şimdi takmak istiyorum. Şöyle taktım. Gayet güzel. Şimdi sizlere tasarımımı göstereceğim ve tasarımımda nasıl birleştirmem gerektiğini beraber bir bakalım. Şöyle sizin için renkli bir ev hazırladık. Kaldırayım böyle. Evimizin önünde tam şurasında arabalarımız olsun. Şöyle göstereyim.
Şurada bir arabamız olacak. Ve yağmur yağdığı zaman biz arabamızın ıslanmasını istemiyoruz. Ya da sizin bahçeniz var, bahçenizin ıslanmasını istemiyorsunuz. Yani bahçenizdeki masanızın veya çamaşır astınız, çamaşırlarınızın ıslanmasını istemiyorsunuz. Hemen şimdi servo motorumuza sabitleyeceğiz ve yağmur yağdığı zaman bizim brandamız hemen direkt şu şekilde açılacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Ben hemen servo motorumla bir deneme yapmak istiyorum. Servo motorum şu anda 0 açısında. Bir deneyelim. 90 açısında servo motorum. Yanlış söyledim. Hemen bir kopyasını çıkart diyorum. Boşluk değil. Bunu da yukarı ok ile ayarlıyorum. 90 değil. 0 açısına getirdim. Yukarı oka bastım. Bu şekilde oldu. Şimdi eğer bunu yapıştırsaydık hemen tekrardan boşluğa getiriyorum. Şöyleyken ben yukarı oka bastığım zaman şu şekilde dönecekti. Yeterli midir? Evet, olabilir. Ya da başka nasıl yapabiliriz? Şöyle tekrardan 90'a getiriyorum. Şunu çıkartıp şöyle takıyorum. Şimdi 90'dan 0'a getirelim. Gayet güzel. Şimdi istediğim gibi oldu. Artık şu şekilde sabitleme işlemimi yapabilirim. Tamam. Şimdi burayı yapıştırdım. Bunu bir hemen evimizin üzerine yapıştıralım. Şu şekilde 90'dan 0 açısına doğru bir hareket yaptıracağız. Tabii ben bir tane ahşap plaka kullandım. Daha büyük de yapabilirsiniz. Silikon tabancayı kullanırken de dikkat edin. Evet. Şimdi bir deneyelim. Şöyle sıfıra gelsin. Tamam. Boşluğa bastım. 90'a geldi. Tekrar sıfıra gelsin. Gayet güzel. Şu şekilde şuradan bir koruma görevi görüyor. Eğer daha büyük yapsaydım komple kapatabilirdim. Hemen geri aldım. Şimdi gayet güzel bir şekilde 90'dan 0 açısına doğru bir hareket yapıyor. Ama bunları şu an biz yukarı oka ve boşluk ok tuşuna basınarak yapıyoruz. Biz bunu nasıl yapacağız? Su seviye sensöründen gelen değere göre. Hemen bunun da değerini bir ayarlayalım. Bayrağa bastım. Şu an 0 değerini veriyor. Yağmur yağsın. Şu an yağmur yağıyor. Şuradan suyu alayım. Şöyle bir ıslansın bakalım yağmur yağdığında. 200'lere çıktı değerlerim.
Şöyle, evet. Benim için değerlerim eğer 100'den büyük ise, şöyle bir tam takayım. 100'den büyük ise, yani yağmur yağmaya başladığında benim servo motorum hop kapansın ve brandam açılmış olsun. Peki bu kodu nasıl yazacağız çocuklar? Bizim bir tane eğer koşuluna ihtiyacımız var. Yani koşullu ifadeye ihtiyacımız var. Hemen durduruyorum. Eğer ise kod bloğunu alıyorum. İsterseniz iki eğerle yapabilirsiniz ya da eğer ise değilse ile de bunu yapabilirsiniz. Ben eğer ise değilse ile yapacağım. Eğer diyeceğim. Yağmurumun şiddeti başladıysa, yani yağmurum yağmaya başladıysa buradaki ilk bölüme ne yazacağız? Şuradaki su seviye değer kodunu yazacağız. İsterseniz şuradan kopyalayabilirsiniz ama buradan da alabilirsiniz. 7 numaralı kapıya bağlı su seviye sensörümün değeri 150'den büyük ise benim açım sıfıra gelsin. Eğer 150'den büyük değilse de benim açım nereye gelsin? 90'a gelsin. Şimdi bir deneyelim bakalım. Bir eksiğimiz var mı? Hemen sürekli tekrarların içerisine koydum ve boşluk tuşuna bağladım. Şöyle bir kurulayım güzelce. Boşluğa bastım. Şu an bir değişiklik yok. Yağmur yağmıyor. Hemen yağmur çiselemeye başlasın. Yavaş yavaş. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi 150'den küçük olduğu için hemen kapandı. Tabii yağmur yağmaya başladı mı duracak böyle. Şu an yağmur yağıyor hala. Yağmur yağdığı için ne yapıyor? Brandam kapandı. Küçük küçük çiseledi. Yağmur çok az yağsa bile biz kapattık. Hassas yaptık. O yüzden 150 yaptık şu anda. Eğer sizin elinizdeki, hani siz daha fazla yağmur yağdığını istiyorsanız 500'den fazla yapabilirsiniz. 500'den büyükse diyebilirsiniz. Ben çok hassas olmasını istiyorum. Gayet güzel. Şimdi kuruluyorum. Yağmur durdu ve gördüğünüz gibi brandam hop eski yerine geri gitti. Harika. İsterseniz siz buzzer ile daha da zenginleştirebilirsiniz. Şu an benim kodlarım çalışıyor. Hemen kaldırıyorum. Bir durdurayım. Ne yapacağım? Kartımın içerisine artık kodlarımı yüklemeye başlayacağım. Robotlara geliyorum. Pinoo programı diyorum. Sağ tıklıyorum ve Arduino'ya yükle diyorum. Tekrardan Arduino'ya yükle diyorum. Herhangi bir bekleme istemedim. Çünkü direkt yağmur varken kapansın. Yani brandam açılsın istedim. Yağmur yokken de brandam eski yerine geri gitsin istediğim için direkt şöyle basit bir kod yazdım. Şimdi kartımın içerisine yükleniyor kodlarımız. Yükleme işlemi yapıldıktan sonra hemen pilimizi de çalıştıracağız. Evet, yüklememiz bitti. Kapat diyorum. Kablomu çıkartıyorum. Şimdi hemen pilim ile bir deneme yapacağım.
Takıyorum. Pilli bir deneme yapalım. Şöyle sabitlemeden önce çalıştırdım. Şu an kuru, yağmur yağmıyor, hiçbir şey yok. Yağmur çiselemeye başladı. Aynen öyle. Yağmur geçtiğinde eski haline geri gelecek. Gayet güzel. Evet, biraz zemine sabitlemem gerekiyor. Hemen kapatıyorum. Şimdi su seviye sensörümü ve Pinoo kartımı uygun bir yere sabitleyeceğim. Evet çocuklar, şu anda Pinoo kontrol kartımızı, su seviye sensörümüzü, pilimizi, her şeyimizi tasarımımızın üstüne sabitledik. Şimdi on off bölümünden on yapıyorum. Su ile ıslatıyorum ve şu anda yağmurum yağdığı için brandam açıldı. Yağmurum durduğunda brandam hemen kapanacak. Gördüğünüz gibi su seviye sensörünü, servo motoru kullanarak günlük hayatta karşılaştığımız problemlere bir çözüm bulabiliriz. Sizler de annenize böyle bir hediye yapabilirsiniz. Çamaşırlarının üzerine yağmur yağmaması için ona bir sistem geliştirebilirsiniz. Bizimle videolarınızı paylaşmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.